Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Herkese merhabalar. Dün TOFAŞ 4. çeyrek finansal sonuçlarını açıkladı. Baktığımızda beklentimiz ve konsensüs beklentisinin %25 üzerinde 3,5 milyar TL'lik bir kar rakamı açıkladı. Bunun büyük bir kısmı beklentilerimizin üzerinde gerçekleşen FAVÖK tarafından gerçekleşti. Burada da baktığımızda güçlü iç piyasa dinamikleri ve fiyatlandırmaları, buna ek olarak ihracat tarafındaki take or pay anlaşmalarıyla FAVÖK marjının beklentilerimizin 200 baz puan üzerinde %18 olarak gerçekleştiğini görüyoruz. Genel olarak operasyonel sonuçlarını beğendik şirketin. 2023 yılı için iç pazarda beklentilerimize paralel bir büyüme bekliyorlar. Bunun haricinde ihracat tarafındaysa 70-80 bin bandında bir öngörüleri var. Biz 99 bin adet ihracat rakamı bekliyorduk. Biliyorsunuz ki yıl sonu itibariyle Doblo'nun üretimi İspanya'ya kaydı. Yani bunun etkisiyle şirket ihracat tarafında düşük bir rakam bekliyor. Fakat bizim beklentilerimizin altında bu rakamları gözden geçireceğiz. Genel olarak sonuçları beğendik. İhracat guidance'ını düşük bulduk. Bugün saat 5'te analist telekonferansı olacak. Olumlu sonuçların daha ötesinde biliyorsunuz ki Stellantis'le işbirliği ya da yeni modelle ilgili şirketin görüşmeleri devam ediyor. Bu taraftaki haber akışını yakinen takip ediyor olacağız ve biliyorsunuz ki TOFAŞ bizim en beğendiğimiz hisseler listesinde. Genel olarak sonuçları olumlu.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.